Dünyanın en büyük yaratığıyla tanışmaya hazır mısınız? Bugünkü videomuzda dünyanın gelmiş geçmiş en büyük hayvanlarını izleyeceksiniz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. bir. Dev Denizanası. üç yıl önce Birleşik Krallık'ta yapılan dalışta bu zamana kadarki en büyük deniz anasıyla karşılaşılmış. Bir insan boyutlarında olan deniz anası dalgıçla görüntülenmiş. Dev deniz anası bilimsel adı Rhizostoma Pulmo ile de tanınıyor. Görüntüsüne bakıldığı zaman son derece zararlı görünen deniz anası yalnızca planktonlarla beslendiği için insanlara ya da deniz yaşamına karşı herhangi bir tehdit barındırmıyor. beş yüz milyon yıldır okyanuslarda dolaşan ve yüzde doksan beşi sudan oluşan deniz analarının beyni, karnı, bağırsakları ya da akciğerleri bulunmuyor. Deniz anaları bunun yerine besinleri ve oksijenleri şeffaf jel katmanlarından alarak besleniyor. iki. Kral Ringa Balığı. Japonya'da felaketin habercisi olarak bilinen Kral Ringa balıklarıyla videomuza devam ediyoruz. Dev bir kılçıklı balık olan Kral Ringa'nın boyu on metreye kadar ulaşabilmektedir. Görünüşü ise yılanı andırıyor. Kral Ringa balıkları iki yüz yetmiş iki kilogram ağırlığında olduğu ve şu anda dünyadaki en uzun yaşayan teleost balığı olduğu biliniyor. Peki niye bu balıklara felaket habercisi deniliyor? En son iki bin on bir yılında görülen Kral Ringaların ardından Büyük Tohoku depremi olmuş. iki bin on yılında göründüklerinde ise tsunami meydana gelmişti. Denizin derinlerinde yaşayan Kral Ringalar çok derinde olduğu için deprem belirtilerini hissedip denizin üst yüzeylerine çıkabiliyor. üç. Tylosaurus. Tüm zamanların en tehlikeli deniz canlılarından biri olarak gösterilen Tylosaurus, halk arasında deniz kertenkelesi olarak anılıyor. Günümüzden altmış beş milyon yıl önce yaşadığı tahmin edilen türün ilk örneği bin sekiz yüz altmış sekizde Amerikalı paleontolojist Othniel Charles Marsh tarafından keşfedilmiş ve bin sekiz yüz yetmiş ikide aynı bilim insanı tarafından bilimsel olarak isimlendirilmiştir. Antik denizlerin ölümcül canlıları arasında başı çeken Tylosauruslar, çenelerinin iki yanında sıralanan koni biçimli sivri dişleriyle önüne çıkan küçük canlıları yok etmeye hazır birer ölüm makinesi olarak bilinirlermiş. Avlarının yerini tespit etmek için uzun burunlarını kullanan Tylosauruslar kurbanlarını önce yakalar, ardından üst damaklarından çıkan ekstra iki sıra dişleriyle kaçmalarını imkansız hale getirip onları tek lokmada yutarlarmış. Kaplumbağalar, büyük deniz kuşları, köpek balıkları, terozorlar, diğer mosazor çeşitleri ve hatta kendi çocukları dahi bu son derece vahşi türün saldırılarından kurtulmakta başarısız olmuş.
dört. Mavi balina. Okyanusların en büyük canlısında sıra. otuz üç metreyi bulan boyları, yüz elli tonu aşabilen ağırlıklarıyla mavi balinalar yaşayan en büyük hayvanlar. Öyle ki bir mavi balina basketbol sahasından daha büyüktür. Bu devasa balinaların dili ise bir fil ağırlığında gelebilir. Daha çok tek başlarına ya da anne yavru çifti halinde yaşayan mavi balinalar iki üç yılda bir ve yaklaşık bir yıllık gebelik süresi sonunda tek yavru dünyaya getirirler. beş. Shastasaurus. Shastasaurus adlı tür şimdiye dek keşfedilen en büyük deniz sürüngeni olup yirmi bir metre kadar olduğu ölçülmüş. Ağırlığı ise yetmiş beş tondan fazlaymış. Yani Shastasauruslar bir mavi balina kadar ağırlarmış. Eğer bu yaratığı dikey olarak ayakta tutabilseydiniz boyu yedi katlı bir bina kadar olurmuş. Görünüşüne rağmen Shastasaurus aslında boyutuna göre oldukça zayıfmış. Göğüs kafesinin genişliği sadece iki metreymiş. Bu koca yaratığın diğer dinozorları kolayca mideye indirdiğini düşünebilirsiniz ama durum pek de öyle değilmiş. Bu sürüngen, ahtapot ve mürekkep balıkları gibi kafadan bacaklılar ve balıklar sayesinde hayatta kalıyormuş. Bu yırtıcılar geç Trias döneminde yaklaşık iki yüz on milyon yıl önce yaşamışlar. altı. Dev kalamar. Dünyanın en büyük omurgasız canlısıyla tanışmaya hazır mısınız? Dev kalamarlar devasa büyüklükleriyle denizlerde asla karşılaşmak istemeyeceğiniz türden canlılardan. Erkek kalamarların boyu on metreye kadar ulaşabilirken dişiler on üç metreye kadar büyüyorlar. yirmi beş metre uzunluğa ulaşan örnekler olduğunu öne sürenler olsa da bu tip bir varsayımı destekleyecek herhangi bir bilimsel kanıt bulunmuyor. Fakat şu ana kadar yakalanan en büyük dev kalamarın boyu on sekiz metre boyunda ve neredeyse bir ton ağırlığında olduğu biliniyor. Peki siz okyanusta yüzerken dev kalamarla karşılaşsanız ne tepki verirdiniz? yedi. Balina köpek balığı. Bu yavaş hareket eden ve filtreleriyle beslenen canlılar günümüze kadar ulaşan en geniş balık türü. Bilinen en büyük olanı ise on iki nokta altmış beş metre boyunda ve yirmi iki ton ağırlığında. Yaşayan balıkların en büyüğü olan balina köpek balığı heybetli görüntülerinin aksine zararsızdırlar. Genellikle yüzeye yakın yüzen tembel bir hayvan olan bu dev köpek balığının gemilerle çarpıştığı görülmüş. Birçok insan da balina köpek balıkları yüzünden hayatını kaybetmiş. Tüm okyanuslarda görülmekle beraber balina köpek balıklarının başlıca yaşam alanı ise tropikalar. Peki siz daha önce bu dev köpek balığını görmüş müydünüz?
sekiz. Pelagornis. Pelagornis, geç Oligosen'le erken Pleistosen arasında yaşamış bilindiği kadarıyla en büyük uçan kuş unvanına sahip tür. Muhtemelen kanat açıklığı ortalama altı nokta dört metre genişliğindeymiş. Görkemli Pelagornis sandersi'nin bacakları kısa ve bodur olduğu için ağırlıklı olarak yüksek kayalardan, uçurum kenarlarından atlayarak uçtuğu düşünülüyor. Ayrıca görece zayıf göğüs kasları yüzünden durduğu yerden havalanması oldukça verimsiz gibi görünüyor. Bu yüzden havalanması için düz koşularla, aralıklı zıplamalarla veya yüksek yamaçlardan paraşütçü gibi atlayarak gerekli kaldırma kuvvetini elde etmesi gerekiyor. Dünyanın en büyük hayvanlarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizi en çok korkutan hangisi oldu? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.